Arkadaşlar hoş geldiniz. Şimdi yanımda Batu var. Batu normalde bana meydan okumuştu. Ben tedavide olduğum için sonuçta ağrı kesici almak istemiyorum artık. Ee, istemedim. Çünkü kesinlikle hareket etmem yasak benim. Kontrolü daha çok böyle yapıyorum ufak ufak. O yüzden dedim ki bizden bir ekipten biriyle atarsın dedim. Sen de fark etmez yaparız dedim elimizden geldiği kadar. Ensar abi bulduk. <laughs> Dönerci Ensar abi.
Hocam genç delikanlı.
<laughs> Evet abi direkt konuya girdik. Ne bir belli olur diyorsun.
Mas masada belli olacak. Evet.
Şimdi biz şöyle e, senin abi genelde maçlarını görmüş ama sen onu bilmiyorsun abi.
Evet.
Sonuçta bizim için bir sürpriz şu anda.
Kapalı kutu yani.
Tabii kapalı kutu ne yapacağını hiç fikrimiz yok. Ki sen geçmişte de ufak tefek yapmışsın. Ne kadar zamandır yapıyorsun?
Evet. Abi on yedi yaşım, on altı yaşımda başladım ben.
Sen kaç yaşındasın?
yirmi yedi yaşındayım şu an.
Abi on bir sene
Eyvallah, eyvallah, eyvallah.
Yok yani geçmişim var. Bu işte sokakta başladı tabii de bizim. Sonradan işte tabii tabii.
He, ama sürekli bilek güreşi yapıyor. Bir yarışman oldu mu hiç?
İşte liseler arası olmuştu. Orada birinci olmuştum.
Ha, o dönemlerde iyi gidiyordun.
Ha, o zamanlarda iyiydi. O zaman yetmiş kiloydum tabii şu an şu an biraz kilom var.
Tabii şu an çok daha üstündesindir. O işler değişmiştir. Evet. Ömer sen genelde bu tarz şeylerin içinde çok olmuyorsun ama şimdi sana genelde böyle yarışmalarda seni çok görüyoruz. Bu tarz etkinlikler aslında güzel oluyor. Sokaktaki insanlara ulaşıyoruz. Sence nasıl geçer? <laughs> Direkt konuya böyle girdim. <laughs> Sence nasıl geçer?
Ben abiyi bilmiyorum ama şeyi görmüştüm.
Ensar abi.
Ensar abiyi önceki videomda da vardı. Hatta benim iki yıl öncesinde kanalda videom vardı. O zamanlardan tanıyorum.
Tabii.
Ya o Ensar abinin elini bildiğim için bilmiyorum, el üstünlüğü var diye düşünüyorum.
Eli sert çünkü değil mi?
Evet, eli, eli sert. Maçı heyecanla bekliyorum.
Bakalım ben de bekliyorum valla. Şu an sen bizim için kapalı kutusun. Gerçekten bekliyorum. Şimdi aslında bir Aslan abiyle yapılacaktı.
Ben biraz e, boyun ve sırt ağrılarım olduğu için e, şu anda yapamıyorum.
Evet.
E, Ensar abi üç senedir yapıyor. E, genetik üstünlüğü çok fazla. E, bir de masayı, masayı iyi okuma kabiliyeti de artık çok gelişti.
Evet, çok.
Yani az antrenman yaptı ama e, masayı okuyup da masaya yansıtma kabiliyeti bence çok iyi. Yani birçok amatörden daha iyi. E, ben Ensar abi alır diye düşünüyorum.
Ömer Kozakoğlu'nun da kendi bir kanalı var. Kendisi seksen kilo büyükler kategorisi dünya şampiyonu. Şimdi Ömer'de bir kanalı var. Kendi kanalında e, Muhammed'le beraber, Muhammed Gümüş'le beraber içerikler üretiyorlar. Kanalına abone olun. E, destek olun. Çünkü bu spor bu şekilde gelişecek. Değil mi?
Elimden geldiğince yeni şekilde içerikler üretmeye çalışıyorum. Burada sizinle, Kocaeli'nde bizim ekiple.
Tabii ben takip ediyorum zaten.
Evet, güzel şeyler çıkartmaya çalışıyorum. Ee, abone olurlarsa güzel olur.
İnşallah diyelim.
Keyifli seyirler.
Hocam kanalın ismi ne?
Ömer Kozakoğlu.
Ömer Kozakoğlu.
Çok uzağa gitme gerek yok abi.
Tamam. Yok belki başka bir spor falan da olabilir.
Anladın mı?
Tamam biz de abone olalım hocam.
Bak mesela haberleri yok kimsenin. üç alan kazanır şeklinde yapıyoruz abi.
Tamam hocam.
üç alan kazanır, üç alan kazanır, sıkıntı yok diyorsunuz. Yani iki değil, üç alan kazanacak. üç iki de bitebilir, üç bir de bitebilir. Geçelim isterseniz. Şimdi yanımızda uluslararası hakem Şaban var. Hoş geldin öncelikle.
Merhaba, hoş bulduk.
Ko Kocaeli'nden değil mi?
Teşekkür ediyorum. Aha, Kocaeli'den Kenan Hoca ile beraberiz inşallah. Onunla beraber antrenmanlara orada devam ediyoruz.
Şimdi bizim genelde kendimiz hakemliği yapıyoruz. Şimdi uluslararası bir hakem olması çok çok daha iyi bizim için. İsterseniz başlayalım.
Şimdi Ensar abiyle beraber Batuhan'ın maçı. Aslan abi yetiş. İki tarafta aslında tutuşu çok güzel. Oo, Batuhan bayağı sert tutuyor. Vallahi gerçekten böyle tutuşundan bu işi belli bir seviyede anladığını anlayabiliyorum. Zaten küçük yaştan beri başlamış yapıyormuş. Bakalım ne olacak. Batuhan baş ilk ben de atacaktı. Daha sonra benimle ilgili kolda sıkıntı olduğu için, tedavide olduğum için bizim Aslan abi söyledik. O da biraz rahatsız sırtından. Ensar abiyle atıyor şu anda. Vallahi merak ettiğim maç. İlk başlangıç çok önemli burada. Başlangıçta ilk maçta sonuç zaten yüzde yetmiş seksen belli oluyor. O yüzden bu başlangıç açısı bizim için çok önemli. Şimdi iki tarafta elleri kolları şişti. Bunu buradan görebiliyoruz zaten. Konuyu da biliyor. Yani daha önceden yapmış. Bir on senedir on bir senedir yapıyor gözüküyor ama yarışmalarda lise arasında birinciliği var Batuhan'ın. Ensar abi de Master'larda derecesi vardı. Kıpırdamayacaklar. Hakem gayet nizami şekilde başlatıyor. Ensar abi sert ve hızlı bir şekilde maçı alıyor. Çok şey yapamadı. Aslında çok güçlü. Belli. Zaten uzun süredir yapıyor ama Ensar abi maaşı biraz daha fazla. Ömer Kozakoğlu'nun dediği gibi el avantajı biraz fazlaydı. El avantajı. Hiçbir şey değişmedi. üç maçta bitiyor. Aynı motivasyonla devam. Abi düşünceni alayım. Nasıl geçiyor sence?
Yani tahmin ettiğimiz gibi Ensar abinin dediğim gibi yani e, masa kabiliyeti, masa ok- okuma, artık rakibinin elini okuma kabiliyeti falan da var bence. O yüzden Ensar abi dışarıdaki birine çok fazla gelebilir.
Tabii. Bir de bilek güreşi masasında belli bir süre antrenman yapılmamışsa abi işte. Mesela uzun süredir yapıyor bilek güreşi ama masa tecrübesi yok.
Aynen. Tabii.
Dışarıda kimse hissetmez muhtemelen.
Arkadaş da altı yedi senedir yapıyormuş yani.
on bir sene anladığım kadarıyla abi.
Ha on bir sene bir de e, liseler arası falan belli müsabakalarda da birincilikleri var.
Aslında bu onun zayıf olduğunu kesinlikle göstermez abi. Ensar abi çok baskın bir karakter. İki oldu. Sıkıntı yok. Şimdi abi çalışsa, masa tecrübesi kazansa aslında işler çok değişecek. Ama genelde burada yapılan maçlarda biraz motivasyon düşüyor arkadaşlarda. Düşmemesi gerekiyor. Yani şimdi potansiyeli ben baktığımda az çok anlayabiliyorum buradan. Yapsa, çalışsa gerçekten belki Ensar abi de yenecek, ben de yenecek, sen de yenecek abi. Ama burada ümitleri kırılıyor.
Tabii hocam.
O olmaması gerekiyor.
Tabii profesyonellerle atmak farklı yani. Ensar abi de sonuçta Türkiye Şampiyonası'na katılmış. Her şeyi güzel okuyor. Yani e, masa tecrübesi var, kural tecrübesi var, tutuş tecrübesi var. Bunlar da çok fark ediyor tabii ki.
Turnuva görmüş sonuçta abi.
Tabii turnuva gören insan e, ne yapsan fark ediyor.
Aslında bir nebze böyle geri hareket yapar gibi oldu ama fark şurada. Ensar abinin eli güçlü. Arkadaşlar şimdi maçımız bitti. Batuhan meydan okudu Ensar abiye. Yalnız şöyle bir dezavantaj. Bizim ortamda sertlik olarak, rahatsız etme olarak en sertlerden birisi Ensar abidir. Yani muhtemelen sen onun elinden çok rahatsız oldun.
Aynen abi.
Belki biraz dönsen, belki bir şeyler daha değişecek. Biraz çeksen belki değişecek ama Ensar abi bu noktada çok baskın birisi. Biraz da o oldu diye düşünüyorum. Düşünceni alayım.
Abi ortaya gelseydik büyük ihtimal bir şeyler olurdu da.
Ya biraz böyle takabilseydim diyorsun.
Ha.
En son bir denersin zaten ama.
Olur.
Şimdi sonuçta bu senin kötü olduğun anlamına gelmez. Biz bunu zaten konuştuk, içerisinde yaptık. Dışarıda muhtemelen kimseye yenilmiyorsun. Kimseye de zorlanmıyorsun ama masa görmüş birisi biraz daha başka oluyor. Ensar böyle atıyorum ayda bir, değil mi abi? Ayda bir, bazen iki ayda bir, bazen ayda birkaç sefer geliyor buraya. Masa antrenmanı yapıyor. Yani tecrübeli birisi.
Ben an- aktif yapmıyorum zaten abi.
Ha işte o fark oluyor. Ama sokakta yenilmez birisi olduğun gerçeğini bu değiştirmiyor.
Tabii abi.
Teşekkür ettik. Abi düşünceni alayım.
O arkadaş çok güçlü ama.
Tabii tabii gösteriyor.
Evet, evet. Biraz da fırsat vermedim.
Abi çok özür dilerim.
Yani
Aşağıda şöyle bir yaptı abi elini, biliyor musun? Yani biraz daha böyle takabilseydi sanki bir sıkıntı olabilirdi.
evet, olabilirdi ama biraz da masa tecrübem biraz daha ağır bastı galiba.
Tabii tabii abi. Bir de Burhan abi rahatsız ediyor.
O da ona.
Ben seni tuttuğumda elimi rahatsız ettim benim.
Evet. Evet. Biraz elimde rahatsız ediyor.
Normal yani.
İşte arkadaşlar öyle söylüyor. Ellerin rahatsız ediyor diyor.
Abi o zaman şöyle. Bundan sonraki sağ kolda meydan okuma maçını Ömer Kozakoğlu yapıyorsun. <laughs>
Biraz elim benden büyük ama hocam. El büyük.
Evet abi evet. Daha rahatsız ediyor.
<laughs>
Büyük ihtimalle yenilirim ama bugün olsun abi, yeter.
Teşekkür ettik. Abi sen de son görüşünü alayım.
Evet, Ensar abimizi tebrik ediyoruz. Senelerdir oturmuş açıları olduğu için müsabakayı kazanmış oldu. Tebrik ediyorum kendisini.
Tutuşta da belli oluyor zaten.
Evet, kesinlikle belli oluyor.
İkisi de değerli sporculardı. Güzel müsabaka oldu. Tebrik ederim.
Teşekkür ettik. Arkadaşlar şimdi maçımızı bitirdik. Bu tarz meydan okuma maçları artık alacağız arkadaşlar. Kendi güvenen arkadaşlar bize başvurabilirler. Ekip zaten belli. Meydan okumak isteyen arkadaşlar. Fatih düşünceni alayım sen. Fatih bu arada kameramandı. Gayet de güzel çekimi bakacağız sonra. Güzel mi çektim? <laughs>
Güzel maç oldu. Ee, arkadaşı daha tanımıyorum ama Ensar abi biliyorum. İkisi de kuvvetliydi. Hızlı maç oldu. Tebrik ederim Ensar abi.
Teşekkür ettik. Arkadaşlar beğenmeyi, abone olmayı unutmayın. Bizim kanalda abone olun. Ömer Kozakoğlu'nun da Sempatik Boys'a da abone olursanız seviniriz. Görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın.